Hamdolsun kıymetli bakanlarımızla birlikte şehrimize, Ödemiş'imize gelirken hep müjdelerle geldik. Geçtiğimiz haftalarda Tarım ve Orman Bakanlığımızın öncülüğünde, DSİ'mizin öncülüğünde Çeşme'ye suyu kavuşturduk. Bergama'da yatırımlarımızı inceledik. Dikili'de hayata geçireceğimiz devlet hastanemizi ve dev OSB'mizi ziyaret ettik. Bugün de Ödemiş'te afet konutlarımızın temelini atmak üzere sizlerle birlikteyiz. Altını çizerek ifade etmek isterim ki polemik için değil, hizmet etmek için seçildik. Sayın Bakanım, kıymetli hemşehrilerim, 2 ay önce yaşadığımız büyük yangın hepimizin yüreğini yaktı ve derinden sarstı. Ödemiş'imizin küllere dönen mahallelerini hükümetimizin gücüyle yeniden ayağa kaldırıyoruz. Afet konutlarımızın temelini atarak yaralarımızı hep birlikte sarıyoruz. Burada yaşanan ve içimizi yakan yangınların hemen ardından Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tüm kurumlarımıza şu talimatı verdi. Ödemiş'i, hemşehrilerimizi, bu güzel insanları asla yalnız bırakmayın dedi. Bugün buradaysak bu talimatın arkasındaki Sayın Cumhurbaşkanımızın yüksek iradesi sayesinde. O gün sahada İçişleri Bakanlığımız vardı, AFAD Başkanlığımız ve İzmir Valiliğimiz vardı. Tüm kurumlarımız milletimizin yanındaydı. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Bakın, Çevre ve Şehircilik Bakanımız ekibiyle burada. Ödemiş'in yanında, hemşehrilerimizin yanında. Yangınlar oldu. Ödemiş'in köylerini karış karış hep birlikte gezdik. Hemşehrilerimizi tek tek dinledik. Ve bakın, Sayın Bakanımız aradan 1,5 ay bile geçmeden bugün Ödemiş'e ikinci kez geldi. O gün yaraları tespit etti. O gün çözümlerin talimatını verdi ve bugün kendisinin öncülüğünde Ödemiş'te temel atma töreninde hep birlikte buluşuyoruz. İşte AK Parti budur. AK Parti siyasetinin farkı budur. Bahane üreten değil, eser üreten biziz. Bayraklı'da deprem konutları dimdik duruyor. Göztepe Stadı, Alsancak Stadı İzmir'imizin tüm taraftarlarımızın hizmetinde. Bugün ise Ödemiş'te yangında kaybettiğimiz evlerin yerine yeni köy evlerimiz yükseliyor. Kıymetli hemşehrilerim, bugün Ödemiş'te temel atıyoruz ama şunu da lütfen unutmayalım. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Sayın Bakanımız Murat Kurum 6 Şubat'ta yaşadığımız büyük deprem felaketinde günlerce sahada kaldı ve tüm Türkiye'nin yanında oldu. Aradan haftalar geçmeden deprem konutlarının temelleri atıldı ve bugün yüz binlerce aile yuvalarına kavuştu. İşte bu hız, bu kararlılık, bu eser siyaseti AK Parti'nin farkıdır. Bayraklı'da deprem konutlarını yükselten, Hatay'da, Kahramanmaraş'ta, Adıyaman'da evleri yeniden yapan irade Ödemiş'te de aynı kararlılıkta bugün temeli atıyor. Bunların hepsi Ödemiş için, Ödemiş'in gençleri için ve Ödemiş'in çocukları için. Ve bir şeyi de çok iyi biliyorum. Ödemiş ilçemiz vefalıdır.
Ödemişli hemşehrilerimiz vefalıdır. Bu topraklara kim hizmet ettiyse Ödemiş Sayın Bakanım asla onu unutmaz. Bu duygu ve düşüncelerle afet konutlarımız, köy evlerimiz Ödemiş'imize hayırlı olsun. Rabbim en kısa sürede tamamlamayı nasip etsin diyorum ve tüm hemşehrilerimiz adına Sayın Bakanımıza ve ekibine çok ama çok teşekkür ediyorum.